Kendi eşinizi düşman olarak görmeyin. Karşı taraf için de söylüyorum. Bir gün ben eşimle inanılmaz böyle bir tartıştım. Çok. O tartışmanın hıncı ve gayzıyla diyeyim salonda bekliyorum. Hanım da mutfağa gitti ama çıldırmak üzereyim. O gelecek ve ben ona bağıracağım. Böyle kızacağım. İçimdeki bütün o volkanı patlatıp bir sürü söz söyleyip ezeceğim onu. Planlar bu. Üç kişiyiz. Nefis, şeytan, ben plan yapıyoruz, salondayız. Acayip böyle bir hazırlanmış vaziyetteyiz ama. İnanılmaz vaziyette hazır bekliyorum. Ama böyle bir 10-15 dakika belki 20 dakika geçti. Ama böyle kafamda neler dönüyor yani. Ona şunu diyeceğim, bunu diyeceğim, şunu diyeceğim, böyle diyeceğim falan. Kendi duruşumu bile ayarlıyorum yani. Kaşlar çatık matık, sinirliyim böyle. Hani hiç bozmam lazım diye. Bizim hanım 15 dakika sonra elinde tepsi, Türk kahvesi, su, gülerek girdi içeri. Ulan ne yapacağımı şaşırdım. Şeytan bana bakıyor, ben şeytan, nefis, böyle hepimiz kaldık yani. Hani ne yapacağız yani buradan sonra ne yapacağız yani? Çünkü karşımda gülen ve bana ikram getiren, kahve getiren birisi var. Kahvenin 40 yıl hatırı var biliyorsunuz. Bakın inanın bütün duygularım alt üst oldu. Ve o içimdeki nefret, gayz, her şey bitti.